Merhaba, Doktor Fatma Damar ben, enfeksiyon hastalıkları ve klinik mikrobiyoloji uzmanıyım. Bugün size geçirgen bağırsak hastalığı hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. E, nedir geçirgen bağırsak hastalığı? Çünkü nedeni bilirsem önlemimi alabilirim. Özellikle aşırı şeker ve paketli gıdaların tüketilmesiyle, gıdalarla yetersiz vitamin, mineral e, alınmasıyla, özellikle vitamin D, vitamin A, vitamin B on iki ve çinko eksikliği bağırsak geçirgenliğini arttırır. Kronik enflamasyon bağırsak hücrelerimize zarar verir. Nedir bu kronik inflamasyon? Ee, bağırsak e, mukozamızda epiteli bir kat hücreden oluşur. Yani bizim gıdaları aldığımızda mide, ince bağırsak ve kalın bağırsak diye gider. Midede belli bir asitle muamele edildikten sonra ince bağırsağa gelir ve orada da safra ve pankreas enzimleriyle e, muamele edilerek besinler en ince, en küçük birimlere ayrılarak bağırsaklardan emilir. Eğer biz gıdalarla çok fazla şeker ve sağlıksız paketlenmiş gıdalar tüketirsek bağırsak hücresinde bir duyarlılık artışı, işte enflamasyon dediğimiz bir şişkinlik olur. Yani normalde birbiriyle sıkışık halde durması gereken bağırsak hücreleri aralıklaşarak bağırsak geçirgenliği dediğimiz bir hastalığa sebebiyet verir. Peki bu bağırsak geçirgenliği olduğu zaman ne olur? Normalde hücrede içine, içine e, alınmaması gereken maddeler, misal e, gıda boyası gibi, alerjen bir protein gibi normalde hücrenin dışında olması gereken bir madde o geçirgen bağırsakla hücrenin içine, oradan da dolaşıma geçiyor. Bağırsaklarımızın altında GALT dediğimiz bağışıklık sisteminin savunma hücreleri paketler halinde durur. Bu ne yapar? Yani bir gümrük gibi düşünürsek, çünkü dışarıdan içeriye bir madde girdi. Bu maddeyi gümrük memuru der ki hop sen burada kal, sen uygun bir madde değilsin. Şimdi sürekli vücuda istenmeyen alerjen proteinler, katkı maddeleri, olmaması gereken gıdalar gelince bağışıklık sistemimiz sürekli uyarı halinde olur. Sürekli tetikte, sürekli savunma haline geçerek sürekli bir antikor oluşturmaya başlar. Yani aslında oluşturduğu antikor o giren yabancı maddeye karşıdır. Yani aslında onu nötrlemeye çalışıyor, onu vücuda sokmamaya çalışıyor. Ancak bu antikorlar ne yazık ki aynı şekilde o e, protein yapı benzerliğinden dolayı sadece yabancı maddeyi değil, benim kendi dokumu da, dokuma da zarar verebiliyor.
Ve bu da otoimmün hastalıklarının temelini oluşturuyor. Önce dışarıdan alımı en, ana düşmanı almamak lazım. Yani beslenme olmazsa olmaz dediğimiz bir kez daha ortaya çıkıyor. Yani ben o yabancı proteinleri almazsam bağırsaklarımdan o proteinler geçmez. O proteinler geçmezse yani antikorlar oluşmaz. O antikorlar oluşmazsa benim tiroid bezim sağlıklı çalışır. O yüzden yediğimize, içtiğimize mutlaka çok dikkat edeceğiz ve bu geçirgen bağırsağı tedavi edecek şekilde e, bazı destek tedavilerini fonksiyonel tıp yaklaşımıyla tedavi edebiliyoruz. Yani çaresiz değilsiniz. Bir kere ben bu hastalığa yakalandım, ben artık tiroidit oldum, her şey bitti mi? Hayır, tabii ki değil. Biz hem bağırsak hücrelerinin yeniden yapılanmasını, o geçirgenliğin azaltılmasını düzeltebiliyoruz. Ama en çok iş burada yine hastaya düşüyor. Beslenme, egzersiz ve stres yönetimi olmazsa fonksiyonel tıbbın olmazsa olmazı zaten. Bu konuda benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi günler, sağlıklı günler diliyorum.